Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak düşmanları kovdu. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. 10 Kasım 1938 tarihinde öldü. Mezarı Ankara'da Anıtkabir'dedir.
Varlığın deniz ülkemde.
Atatürk'üm, Atatürk'üm, canım benim.
Seninle
Tüm kalbimle seninleyim. Açtığın yolda ilerleyeceğim.
yükselsen
Türk milletine güveneceğim.
Senin
Ülkemle yükselip ilerleyeceğim. Rehberimizsin, önderimizsin.
Taş deniz
Kırmızı beyaz bayrağımız hiç durmadan dalgalansın.
yürürüz geleceğe.
Adını Türk tarihine altın harflerle yazdıran sarı saçlı, mavi gözlü büyük lider. Sen Türk milletinin kalbinde sonsuza kadar yaşayacaksın. Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. Şimdi çocukları çok seven Atatürk'ün manevi kızı Ülkü'yle olan kısa bir videosunu izliyoruz.